İşte böyle. Senin üst kattaki çakma Lezize senin elinde valizlerle apar topar çıktığını söyleyince ben de Londra'ya gittiğini sanıp koştum havaalanına. Kaç şeker Pınar?
Sana ne? Evet, ben evden apar topar çıktım. Çünkü o ev benim okuldan bir arkadaşımın eviydi. Londra'ya gidene kadar yanında misafir kalıyordu. Sabah da kızla kavga ettik. Ben de topladım eşyalarımı, çıktım gittim. Tabii başka kalacak yerim olmadığı için de buraya geldim mecburen.
<laughs> Çok iyi etmişsin.
Lezize teyze nerede?
Nenem mi?
Hı hı.
Nenem şeydedir, içeride namazını kılıyordur.
Öyle mi?
Öyle.
Dur ben gidip bir bakayım o zaman şuna. Çok özledim de biliyor musun?
Ya Pınar dur sen zahmet etme. Ben gider çağırırım Pınar'ım.
Olmaz. Ve yemezler. Bu defa ben gidip bakacağım.
Israrcıyım diyorsun yani.
Bayağı.
O zaman hiç boşuna zahmet etme. Çünkü nenem içeride değil.
Anladım. Yine bana yalan söylüyordun yani.
Evet, bir miktar.
Fiko! Bundan sonra senin adın Yalan Rüzgarı olsun mu?
Yalan rüzgarı. Young and restless. Yani genç ve güzel. Aslında olabilir biliyor musun? Lisedeyken beni Yalan Rüzgarı'ndaki Victor'a acayip benzetiyorlardı. Ben de böyle saçları ortadan ikiye ayırıyordum. Takım elbiseyle böyle pozlar falan buğulu buğulu. Gerçi ben kendimi daha çok Dallas'taki Bobby'ye daha çok yakın görüyordum ama... Hani neden? Çünkü daha bir jön, daha melek yüzlü, böyle anti-JR.
Fiko! Lezize teyze nerede?
Nenem şeye gitti.
Nereye gitti?
Öteki tarafa.
Öteki tarafa derken?
Yani bizim Boğaz içinde de dediğimiz gibi other side. Yani karşı taraf.
Kadıköy'e mi gitti yani Lezize teyze?
Yok. Yani daha bir other side. Böyle ahirete doğru. Yani heaven, paradise. Gerçi sütçüsü, tüpçüsü, sucusu, yöneticisi, osu şusu busu. Yani cennete biraz zor alırlar onu ama yine de iyi kadındı, mekanı cennet olsun.
Amin. Aman Allah'ım. Yoksa Lezize teyze öldü mü?
Saçmalama Pınar. Nenem ölmedi.
Oh, İyi bari.
Kalbimizde yaşıyor.
Ne?
Hayat, şeker uzatır mısın? Nene.
Yalnız Pınar sende de ne kroşe varmış. Ha, Rocky 4 gibi maşallah. Rocky 4 fena değildi. Ama Rocky 5 olmadı. Ya bir de üstüne utanmadan Rocky 6'yı çektiler. Adam gelmiş 100 yaşına hala Rocky'lik yapıyor ya. Senin neyine Rocky'lik yapmak? Git kahveye okeyini oyna falan.
Fiko! Doğru dürüst cevap versene bana. Lize teyze öldü mü ölmedi mi?
Öldü. Maalesef öldü.
Allah'ım.
Ama ben öldürmedim. Kendi kendine öldü. Yani ölmüş yani. Biz nenemi bulduğumuzda çoktan rahmetli olmuştu zavallı.
Ne zaman öldü peki?
Geçen sene.
Ne? Geçen sene mi?
Yani geçen seneden birkaç ay önce. Aşağı yukarı 1,5 yıl falan oluyor yani.
Fiko, sen 1,5 senedir Lize teyzenin taklidini mi yapıyorsun yani bana?
Yok canım abartma, o kadar da değil. Yani 1,5 senedir yapmıyorum. Şimdi biz arada bir sene hiç görüşmedik ya. Onu at. Aradaki o süre sayılmaz. Yani toplasan bir, yani 3, yani 4 bilemedin 5, yani 6 ay falan kandırmışımdır. Bir şey değil yani. Swiss Rocky 2 I am the Tiger. Nene.
Ya Fiko, neden böyle bir şey yaptın? Neden o kadar süre beni kandırdın? Ya neden Lize teyzenin kılığına girdin?
Bak, buna cevap vereceğim ama önce bana yumruk atmayacağına söz ver.
Şu anda çok öfkeliyim Fiko.
Tamam biliyorum. Çok haklısın sinirli olmakta. Ama gözünü seveyim, bir sakinleş lütfen. Beni bir sakin kafayla dinlemeye, anlamaya çalış. Sana her şeyi anlatacağım.
Tamam. Şimdi daha sakinim. Hadi söyle. Neden böyle bir şey yaptın?
Nenemin emekli maaşını çekebilmek için.
Efendim?
Olay tamamen şöyle cereyan etti. Şimdi Matador kazmasıyla ben bir gün çok fena paraya sıkışmıştık. Polisler falan da peşimizdeydiler. Ama ben %100 masumdum. Sırf o Matador kazmasıyla böyle bilekten kelepçeli olduğumuz için kurunun yanında ben de yanıyordum mecburen. Neyse bir akşam gelip nenemden borç para isteyelim dedik. Eve bir girdik. Ana! Nenem burada televizyonun karşısında ölmüş. Matador da dedi ki, nenen sana ne kadar çok tıpatıp benziyor dedi. Matador Fiko dedi. Şekilde görüldüğü gibi.
Aman Allah'ım.
Şimdi biz neneni ormana götürüp bir ağacın altına gömelim. Sen de her ay başı onun kıyafetlerini giyip perunu gözlüğünü takıp bankaya git. Onun yerine emekli maaşını çek. Biz de içinde bulunduğumuz ekonomik krizden kurtulalım dedi. Ya bu tamamen o matador sığırının fikriydi. Ya ben böyle bir şeye tenezzül edecek adam değilim Pınar. Teessüf ederim. Düşünmem bile hata, ayıp. Ne işim olur? Pınar? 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 Pınar! Ulan! Pınar iyi misin Pınar? Pınar. Ya ne olur bu kadar kızma bana. Beni toplum etti bu suça. Ben ne yapabilirim ki? Nenemin emekli maaşına çok ihtiyacım vardı. Ya sonuçta benim böyle düzenli maaşı olan, mesela bir yemek parası, yol parası, sigortası olan bir işim yok ki.
Sigorta.
Evet sigorta. Sonuçta korsan DVD şirketim var desem onu sigorta ettirmezler.
Aman Allah'ım.
Hı?
Fiko. Siz şimdi Lezize teyzenin ölümünü hiçbir resmi makama bildirmeden öylece ormana götürüp gömdünüz öyle mi?
Evet. Ayıp oldu ama biraz öyle oldu.
Aman Allah'ım. Hayat sigortası.
Hayat sigortası derken? Pınar nereye? Yine ne dedim ben? Ha, en azından yumruk atmadı. Lan yoksa nenemin sobasını mı almaya gitti? Ne olur ne olmaz ben şunu kaldırayım şeytan doldurur. <laughs> Pinar, o nedir elindeki?
Lezzet teyzenin özel hayat sigortası poliçesi. Mutfaktaki dolabın üstündeki kutuda saklıyordu.
E bakabilir miyim?
Bankada çalışırken ben yaptırmıştım ona bu poliçeyi. Her ay düzenli ödüyordu primini. 5 yıl sonra emekli maaşı almaya başlayacaktı. Ya da ondan önce vefat ederse varisleri tam 250 bin lira toplu ödeme alacaklardı.
250 bin lira mı?
Evet.
Vay. İyi prim biriktirmiş rahmetli. Canım benim ya. Demek ölünce nenemin varisleri. Yani bu durumda da bir tek ben oluyorum o varis. Benden başkası yoktu garibimin. Yani ben nenem ölürse ki Allah gecinden versin. Tam 250 bin lira mı alacaktım?
Ya.
Nenem ölürse ki öldü. Şimdi biz 3 kuruş emekli maaşı için götürdük 250 bini ormana gömdük, öyle mi?
Biraz öyle olmuş sanırım.
Nene. Ay. Nene. I am so stupid nene. Oh nene, oh nene. Vay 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 vaylar bana vay. Mekanı cennet olsun nene. İnsan ölürken bir not bırakır, bir mail atar nene. Ya böyle yok. Sen hiç zahmet etme Pınar'ım. Ben kendimi döverim.
Diko!
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.